Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte terazi burçları için Mayıs iki bin yirmi beş aylık astroloji yorumunu yapacağız. Haritalarımızda dönen gökyüzü olaylarını ve bu olayların terazi burcunu nasıl etkileyeceğini birlikte keşfedeceğiz. Öncelikle gökyüzünde neler olup bittiğine bir göz atalım. Güneş ve Venüs ikizler burcunda parlıyordu. Bu, iletişimin, sosyal etkileşimlerin ve yeni bağlantıların önem kazanacağı bir dönem demek. Aynı zamanda Merkür'ün Boğa burcunda yer alması, maddi konulara ve düşüncelere bir yoğunluk getirecek. Dolunay Yay burcunda gerçekleşiyor. Bu da düşüncelerimizi ve inançlarımızı sorgulamaya açacak pek çok fırsat sunuyor. Bunların yanı sıra yeni ay Boğa burcunda gerçekleştiğinde yenilikçi, finansal yenilenmelerin olacağı bir süreç bizleri bekliyor. Şimdi bu etkilerin en belirgin hissedileceği konulardan birine, aşk hayatımıza bakalım. B. Venüs İkizler Burcu'nda bulunurken ilişkilerde denge arayışımızın artacağına işaret ediyor. Terazi burçları için aşk ve ilişkiler her zaman önemli bir yer tutmuştur. Fakat Mayıs ayında zihinsel bağların öne çıkması söz konusu. İlişkilerinizde mental bir bağın kurulması sürdürülebilir ve daha derin bir ilişki deneyimi yaratabilir. Belki de bir partnerinizle daha derin bir sohbet gerçekleştirerek duygularınızı ifade etme zamanıdır. Uzak mesafe ilişkileri de bu dönemde bir tetiklenme yaşayabilir. Elbette bu tarz ilişkiler zorluklar da barındırıyor. Sizce birbirinizle mesafeli kalmak zorunda olduğunuz durumlar size nasıl hissettiriyor? Hayatınızda biri var ve o kişiyle uzakta olmanız gerekiyorsa, her anın tadını çıkarmak için pratik yollar bulmak önemli. Belki de video görüşmeleriyle sık sık bir araya gelebilir ya da birbirinizi daha fazla anlamak adına yazışma yollarını kullanabilirsiniz. Hangi iletişim yollarının sizin için en etkili olduğunu düşünüyorsunuz? Aşk hayatında yaşanan bu yeniliklerden sonra kariyer ve para durumuna geçelim. Mayıs iki bin yirmi beşte ortaklıklar gündeme geliyor. Eğer iş hayatınızda bir ortaklık oluşturmayı düşünüyorsanız, bu dönemde fırsatlar kapınızı çalmaya başlayabilir. Sosyal çevrenizin ve bağlantılarınızın büyük bir rol oynayacağı bu süreçte dikkatli olmakta fayda var. Hangi çevrede fırsatlar doğabileceğini düşünüyorsunuz? Sözleşmeler ve sunumlar konusunda başarılar söz konusu. Eğer önemli bir görüşme veya sunum yapmanız gerekiyorsa, Mayıs ayı sizin için güzel bir zaman dilimi. Bu süreçte kendinizi ifade ederken karşınızdaki kişilere nasıl hitap etmeniz gerektiği üzerine düşünmek, başarı oranınızı artırabilir. Hangi iletişim tarzı sizin için daha etkili? Kendi başarı hikayenizi bu dönem içinde yazmak için yapmanız gereken birkaç temel adım var. İnisiyatif alıp sosyal çevrenizle daha çok etkileşimde bulunmalısınız. Mayıs ayında sağlık konularına da dikkat etmemiz gerekiyor. Belinizi ve böbreklerinizi korumak üzere hassasiyetler yaşayabilirsiniz. Aşı. İyi bir denge kurmanız bu dönemde sağlığınızı sürdürebilmeniz açısından önemli. Ayrıca tatlı tüketiminde artış görülebilir.
Canınız tatlı bir şeyler çekerse buna dikkat edin. Fazla tüketim sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Duygusal bir tatlılık arayışında olduğumuz bu dönemde dengede kalmak için neler yapabilirsiniz? Belki de tatlıları daha sağlıklı alternatiflerle değiştirmek ya da tüketim miktarınızı ilginç bir şekilde kısıtlamak gibi adımlar alabilirsiniz. Bir diğer önemli konu da ruhsal gelişim. Kararsızlık içinde hissetme olasılığınız yüksek mi? Bu dönemde karar vermekte zorlanabilirsiniz ona. Seçim yapma gücünüz biraz daha zayıf olabilir. Fakat özgürlük ve bağ kurma arasındaki çizgiyi görebilmek, ruhsal gelişiminiz açısından oldukça kritik. Kendinize sormanız gereken önemli bir soru var. Özellikle aradığınız özgürlük mü, yoksa güçlü bir bağ mı? Bu düşünce açık bir yaptırım gibi olabilir Nancy. Hayatınıza yönelik önemli kararlar vermeden önce bu soruları kendinize sormak, duygusal dengeyi sağlayabilir. Mayıs ayının bazı önemli tarihlerine de dikkate almak gerek. yedi Mayıs'ta gerçekleşecek yeni ay, özellikle finansal yenilenmeler için oldukça önemli bir gün. Bu tarihte kendinize yeni maddi hedefler koyabilirsiniz Gongü. Belki de harcama alışkanlıklarınızı gözden geçirmenin tam zamanı günü. on beş Mayıs'ta Venüs geçişi, ilişki içgörülerimizi ve farkındalıklarımızı artıracak bir dönem. Bu tarihte ilişkilerinizi değerlendirmek için bir fırsat çıkar. Hangi unsurların sizin için değerli olduğunu keşfetmek adına bir köşe yazısı bile yazabilirsiniz. yirmi üç Mayıs'taki dolunay, haberleşme trafiğini yoğunlaştıracak mı? İyi bir iletişim oluşturarak birçok kapıyı açabileceksiniz. Son olarak Mayıs ayında dengeye ulaşmak için birkaç öneride bulunmak istiyorum. Kendinize karşı nazik olun ve zaman zaman durup derin bir nefes alın. Estetik ve diplomasi ile yaklaşarak sorunlarınızı çözmeyi deneyin. Örneğin bir arkadaşınıza bir konuda destek verirken hem onun düşüncelerine açık olun, hem de kendi fikirlerinizi aktararak sağlıklı bir diyalog kurun. Dengeyi sağlamak için kendi sınırlarınızı da göz önünde bulundurmayı unutmayın. Haftalık küçük özetler ile kendinizi takip edebilir, ilerlemenizi not alabilirsiniz. Evet dostlar, Mayıs iki bin yirmi beş terazi burçları için yoğun ve öğretici bir ay olacak bantka. İlişkilerde dengeyi sağlayabilmek, kariyer fırsatlarını değerlendirmek ve sağlıklı bir yaşam için planlama yapmak bu dönem bir adım öne geçmenizi sağlayabilir. Unutmayın ki gökyüzü bize olanaklar sunuyor ve biz de bu olanakları öğrenip hayatımızı olumlu yönde değiştirebiliriz. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Umarım Mayıs ayınıza dair ilham verici bir bakış açısı sunabilmişimdir. Kendinize iyi bakın, dengeyi koruyun ve bu güzel enerjilerin tadını çıkarın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.